Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle beraber Xiaomi akıllı telefonlarda yeni kontrol merkezi nasıl aktif hale getirilir onu göstermeye çalışacağım. Telefonun ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonra bildirimler ve kontrol merkezi aşağı doğru sürükledim. Kontrol merkezi tarzı yazan yere dokunuyorum. Gördüğünüz gibi buradan eski sürüm ya da yeni sürüm olarak seçebiliyorum kontrol merkezini. Şu şekilde seçtiğim zaman yeni sürüm, bildirimleri görüntülemek için durum çubuğunu sol tarafta aşağı çekin. Kontrol merkezini açmak için durum çubuğunu sağ tarafta aşağı çekin. Hemen deneyelim. Şu şekilde sol tarafta seçtiğim zaman bildirimler, sağ tarafa doğru kaydığım zaman direkt bu şekilde kontrol merkezi tarzını değiştirmiş oluyorum arkadaşlar. Hemen tekrardan, ben genelde eski sürüme alışkın olduğum için tekrardan şu şekilde değiştiriyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.